Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Sakarya, Karasu'dan özel bir noktadayız. Şehri Keyif'ten sesleniyoruz. Yanımızda ise firmamızın müdürü beyefendi Yusuf Koç bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Yusuf Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için.
Her zaman, her zaman bekleriz.
Şimdi e, Yusuf Bey, burada güzel bir işletmeyi hayata geçirmişsiniz.
Çok şükür.
üç yıldır ilerleyen, büyüyen bir çalışmalar var. Şimdi buranın total bilgilerini sizden alacağım ama önce sizi bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Yusuf Koç kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Yusuf Koç, e, bu sektörden önce yedi sekiz yıl kuyumculuk ve tekstil işiyle uğraşmış bir insandır.
Evet.
Bu sektör, yani son üç yıldır sektörde ilerlemeye çalışan bir müdürdür.
Evet.
E, burası için e, ne gerekiyorsa fazlasını yapacağı, işte firma sahibi Hüseyin Gelişken'in sözünden çıkmayan bir insandır.
<laughs> Evet, gayet güzel. Şimdi genç bir girişimcisiniz. Aynı zamanda buranın müdürlüğünü yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
İşleyişin tamamını biliyorsunuz. Şimdi burası üç yıldır hayatta.
Evet.
Kaç metrekare bir yer? Kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz burada?
Şu an açık alanımız olarak, yani teras olarak tabir ettiğimiz iki yüz metrekare alanımız var. Açılır kapanır alan olarak iki yüz metrekare alanımız var. Kapalı alan olarak da yüz elli metrekare alanımız var.
Kaç kişi oturup buradan sizden hizmet alabiliyor?
Ortalama doksan masamız var.
Evet.
üç yüz elli kişiye kadar rahat rahat hizmet verebiliyoruz.
Ciddi bir sayı. Şimdi Karasu e, turizmin de aslında göz bebeği bir nokta.
Evet.
Önemli bir yer. Deniz hemen önünüzde.
Evet.
Gayet güzel de bir lokasyon yeriniz var. Öncelikle sizi tebrik ediyorum. Başarılı bir çalışmaya imza atmışsınız.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gelen konuklar sizden hangi hizmetlerden faydalanabiliyorlar?
Gelen konuklar e, Karasu'da, yani ilk üç yıl önce açtığımız zaman nargilenin olmayışı, nargileyi tam tanımayışları, e, sıcak soğuk içeceklerde kısıtlı tercihler, dünya mutfağında kısıtlı tercihlerden şikayetçilerdi. Bizim burayı en büyük yapmamızdaki sebep zaten dünya mutfağı, nargilesi, sıcak soğuk içecekleri, işte soğukta özellikle çeşitlilik, yazın yazlıkçı müşteri, yani il dışından turizmine katkı olacak müşterinin buraya geldiğinde aradığını, talep ettiğini bulabilmesi için yapabildiğimiz her şey.
Evet.
Yani sürekli eklenen şeyler var, sürekli çıkarttığımız şeyler var, deneme yanılma yöntemi yaptığımız şeyler var.
Her şey.
Ama bir tarafımızın göl, bir tarafımızın deniz olmasıyla, arka tarafımızın orman ve aqua gibi şeylerin bize yakın olmasıyla başarılı bir yerdeyiz.
Evet. Evet.
Alternatifimiz yok. O yüzden daha da ilerlemeyi düşünüyoruz.
Evet. Peki hedeflerde ne var ilerleme derken?
Hedeflerde bir ay önce e, restoranımızı açtık çarşı merkezde, Şehr-i Keyf Restoran olarak. Orada kebap çeşitleri olsun, e, normal yöresel yemeklerimiz olsun restoranımızda mevcut.
Evet.
Burada dünya mutfağını hiç bozmadık. Onları buraya dahil etmedik. E, şubeleşmeye gitmek istiyoruz. Allah kısmet ederse daha da güzel şeyler olacak.
İnşallah bu ismi neden Türkiye'nin farklı illerinde veya yakın lokasyon yerlerde duymayalım, görmeyelim diyelim.
Evet. Evet.
İnşallah bu konuda size başarılar diliyorum. Burada kaç uzman kadroyla çalışıyorsunuz?
İnşallah. Ortalama otuz beş tane personelimiz var.
Evet, bu sirkülasyon sabah başlıyor, hizmet kaça kadar?
Sabah saat sekizde başlıyor, akşam saat bir, en maksimum bir buçuğa kadar. Hani müşterilerimizi rahatsız etmeyecek şekilde ama dışarıdan da bir buçuktan sonra insan almayacak şekilde devam ediyoruz.
Geç saate kadar. Evet. Evet, peki burada toplu organizasyonlara açık mısınız?
Tabii ki toplu organizasyon.
Ee, çeşitli etkinlikler yapıyor musunuz burada?
Evet, doğum günü etkinliklerimiz var, evlilik yıl dönümleri, özürler e, vesaire. Bütün kutlamalarımızı burada yapabiliyoruz.
Evet.
Özgür bir şeyimiz var. Genç olduğumuz için hepimizin kanı kaynıyor, öyle e, kutlamalara falan gayet açığız. Fazlasıyla <laughs> istekliyiz yani. Müşterimiz bir isterse üç yapmanın peşindeyiz.
Evet.
O yüzden sıkıntı yaşamıyoruz. Gayet mutluyuz yaptıklarımızla.
Evet. Şimdi zaten e, genç olmanız, yanınızdaki personelinizin bir kere güler yüzü.
Evet. Evet.
Bu da önemli şeyler değil mi?
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Yani sonuçta buraya gelen konuklar sizden onu bekliyorlar değil mi?
Sağ olun. En büyük beklenti, en büyük beklenti o. Her şeyden önce.
Evet. Peki kural olarak neye çok dikkat edersiniz? Neye önem verirsiniz? Hijyen kurallarıyla birlikte
Hijyenle hiçbir zaman taviz vermeyeceğiz. Ee, bu burası açıldığı gün de böyleydi. Kapanana kadar da Allah kısmet ederse hep böyle olacak. Hijyen, e, gelen müşterilerimizden hiçbir beklentimiz yok. Müşteri buraya mutlu olmaya geliyor. Mutlu ayrılması için elimizden gelen her şeyi yapmak zorundayız biz burada.
her şeyi yapıyorsunuz.
E, saygı çerçevesi içerisinde her şey özgürlük alanımız dahilinde.
Evet, evet. Peki. Keyifli bir sohbet. Öncelikle teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Son olarak da ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek şehri keyfin hizmetlerinden faydalanmış hem Karasu halkına hem il dışından sizi ziyarete gelenler de vardır. Bir teşekkürünüzü ve son sözlerimizi alalım.
Bugünlere e, gelebildiğimiz için çok teşekkür ederiz. Sizin sayenizdedir her şey. E, buraya gelen insanların yüzde ellisinden fazlası zaten yazlıkçı olduğu için il dışından hitap ediyoruz. İnşallah Allah kısmet ederse sizlere yakın bölgelere de yeni şubeler açmak istiyoruz. Yakın zamanda inşallah.
İnşallah diyelim, inşallah diyelim. Başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ekibinizle birlikte, firma yetkilimizle birlikte inşallah hedeflediğiniz noktalarda tekrar sizinle buluşmak dileğiyle.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. İnşallah, inşallah.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Sakarya, Karasu'dan özel bir yerden dedik. Şehri Keyif'ten firmamızın müdürü beyefendi Yusuf Koç'tan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.